Bu arada bana soruyorsan bugünün maçlarından ben Fenerbahçe Ankaragücü'nde hemfikirim ama bugün de Fenerbahçe Beko e, Panathinaikos'u yenecek.
Ha.
Fenerbahçe ve üst iki oran oynanabilir. Fenerbahçe ilk yarı maç sonucu bir otuz iki oynanabilir. Çünkü Fenerbahçe'ye düz bir on beş veriyor. yüz elli beş buçuk üst oynanabilir. Ben Fenerbahçe'nin e, hafta içi şubedeki sohbetini de dinledim. E, ilk önce playoff, e, aynısının benzerini de Fenerbahçe T V'de söylediler. E, önce playoff sekize kalmamız önemli diyerekten e, C S K'yı e, Final Four adayı görüyor. Yine de guard eksiğine rağmen Real Madrid'i e, ve Barcelona'yı olası e, çok iyi gitmese de dördüncü kim diye sorduklarında Anadolu Efes kendileri Berlin gibi sezon takımlarını söyledi ama çok mutlu ve keyifli Fenerbahçe basketbol Veseli'nin liderliğinde. Ben de Fenerbahçe Panathinaikos maçında dediğim gibi bir otuz ikiden ikiye kadar türlü oranlarda oynanabilir diyorum. Fenerbahçe futbolda da baskette de bu hafta sonu e, keyif verecek.